Bir zamanlar bir ülkede yüksek yüksek, çıplak mı çıplak bir dağ varmış. O yörede oturanlar Kartal Dağı derlermiş bu dağa. Çünkü Kartalgiller ailesinin bütün türleri buradaymış. Köylüler bu dağa korkuyla bakar, sürülerini kartallardan korumak için otlatmaya götürmezlermiş. Tavşancıklar, sincapçıklar da kartalların korkusuyla şöyle gönüllerince hoplayıp zıplayamazlarmış. Kısacası kartalgiller ailesi büyüğüyle küçüğüyle korku salıyormuş bütün yöreye. Gün geçmiyormuş ki sürüden ayrılan bir kuzu annesinin sözünü dinlemeyip açıkta oynamaya kalkan bir tavşancık kartalların pençesine düşmesin. Akşam olunca kartallar bütün canlıları korkuttukları, bir sürü avla döndükleri için sevinç çığlıkları atar, zaferlerini kutlarlarmış. Bütün kartalgiller başarılarını kutlarlarken yalnız biri bir kenara gizlenir, utanç içinde ağlamamak için kendini zor tutarmış. Neden mi? Kartalların yaptıklarından utanç duyarmış da ondan. Çoğu kez kartalın saldırısına uğrayan kuzucukları, tavşancıkları daha önceden uyarır, çabuk kaçın, kartal gördü sizi diye bağırırmış. Başlarını kaldırıp da kendilerine bu uyarıyı yapan kuşun da kartalgillerden olduğunu gören kuzucuklar, tavşancıklar şaşırıp kalırlarmış. Aa, sen de kartalgillerden değil misin diye sorarlarmış. İşte o zaman daha da şaşırırlarmış çünkü kuş utancından başını önüne eğip evet kartalgiller ailesindenim, adım da kerkenez kuşu. Ama inanın onların yaptıklarından dolayı çok üzülüyorum. Hadi durmayın, kaçın, sonra konuşuruz dermiş. Bir süre sonra bütün tavşanlar, kuzular, sincaplar kerkenez kuşunu tanımışlar. Hatta kendilerine yardım eden bu iyi yürekli kuş için bir de şölen düzenlemişler. Kerkenezin mini mini kuzuların, sincapların, tavşanların gösterdikleri sevgi karşısında gözleri yaşarmış. Akrabalarım kartalların size nasıl kızdığını bir türlü anlayamıyorum demiş. Sonra da ben onların saldırılarını size daha önceden haber veririm diye utana sıkıla sözlerini bağlamış. Akrabalarının davranışlarından öyle utanıyormuş ki yaptıkları aklına gelince tüyleri diken diken oluyormuş. O günden sonra kerkenezin haber ulaştırması yüzünden kartallar çoğu defa eli boş döner olmuşlar. Tabii öfkelendikçe de öfkelenmişler. Kartalgiller ailesinin başkanı Kara Kartal hemen hemen her gece ailesinin bütün üyelerini topluyor. Bu işin içinde bir iş var diye bas bas bağırıyormuş. Evet, bu işin içinde bir iş var. Artık ne tavşanlar ne de sincaplar, kuzular ortalıkta dolaşıyor. Tam bir av görünüyor, saldırıya geçiyorum. Bir de bakıyorum ki ben yere inene kadar av kaçıp saklanmış. Sanki benim saldırıya geçtiğimi biri haber veriyor. Bu sözleri duyan kerkenez kuşunun yüreği pıtır pıtır atmaya başlamış. Ya onun bu işi yaptığını anlarlarsa hali ne olurmuş zavallının? Kendi kendine o anda karar vermiş. Bütün cesaretini toplayıp ortaya çıkmış.
Sevgili arkadaşlarım, neden bu cici hayvanların canına kıyıyorsunuz? Pekala karnımızı insanların tarlalarına zarar veren hayvanları yiyerek doyurabiliriz. Hem onlara yararlı oluruz hem de minik tavşanların, kuzuların, sincapların rahat bir soluk almalarını sağlamış oluruz. Onların ve insanların sevgisini kazanmak istemez misiniz demiş. Sözlerine daha da devam edecekmiş ama kartalların öfkeden iyice tizleşen seslerini duyunca korkuyla ürpermiş, kendini dışarı zor atmış. Sonra da var gücüyle kanat çırpmaya başlamış. Çünkü kartallar hain, korkak, yufka yürekli, seni aramızda istemiyoruz diye kovalıyorlarmış onu. Kerkenez uçmuş, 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 ta insanların olduğu yere kadar kaçmış. O günden sonra da hep tarlalara dadanan zararlı böcekleri, hayvanları yiyerek karnını doyurmuş. Yararlı bir hayvan olduğu için insanlar onu çok sevmişler. Kerkenez için bundan büyük mutluluk olmazmış zaten. Zaman zaman akrabaları kartallar aklına geliyor. Yararlı olmanın zevkini, mutluluğunu bilseler eminim onlar da benim gibi yaparlardı diye içini çekiyormuş.